Herkese merhaba. Tuhaf Genlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Benim adım Buse ve eğer bu seriyi bilmiyorsanız hemen çıkan linke tıklayıp takip etmeye başlayabilir ve bize yetişebilirsiniz. Şimdi ben serilerimi çekerken genelde kendimi böyle frenliyorum, söylediklerime dikkat ediyorum, yaptıklarıma dikkat ediyorum. Çünkü olumsuz örnek <laughs> içerici davranışlarda bulunmak istemiyorum. Ama bunu böyle yapmamaya karar verdim. En azından bu seride kendimi çok törpülememeye karar verdim. Çünkü eminim benim normalde Sims oynadığım gibi oynarsam bu seri her şey daha eğlenceli olacak. Mesela işte ne bileyim aldatmalar, işte yalanlar, <laughs> entrikalar, böyle şeyler olursa bence biraz daha fazla eğleneceğiz. Gerçekten bunlar gerçekten korkunç ve yanlış şeyler. Hani bunun sizin de bilincinde olduğunuzu biliyorum. Ona göre çekeceğim. Yani bu seride olumsuz örnek içerici <laughs> davranışlar olabilir. Yani ben uyarımı yapayım ve şimdi seriye dönelim. Sizin de yorumlarınız doğrultusunda oyunda yapmak istediğim bir yasak aşk var. Ama bunun hangi ikili arasında olması gerektiğine karar veremiyorum. Sizden de çok yorum geldi bu konuda. Ama ben bir anket yapmak istedim. Benim kalbimden geçen bir ikili var. Ama tabii size de sormak istiyorum. Şimdi bir şekilde bir ikilinin bir araya gelip Cimcime'nin şatosunun ve işte malının mülkünün peşine düşmesini istiyorum. Ama bu hangi ikili olsun? Şimdi elimizde Zümrüt ve Mustafa ikilisi var. Bu ikili bir araya gelip Cimcime'yi işte dolandırmaya çalışabilir. Ya da Cimcime'nin bebek baby dedesi, yani bebeğinin babası Alex var ya. Alex'le evdeki kişiler arasında bir şey olabilir. Mesela Alex ve Zümrüt ikilisi bana pek sıcak gelmiyor ya da Alex ve Mustafa ikilisi. Daha önce hiç eşcinsel bir karakterimiz olmamıştı. O yüzden Alex ve Mustafa fikri beni biraz heyecanlandırıyor. Hem daha değişik geliyor şu anda ama siz ne dersiniz bilmiyorum. Bu üç çift <laughs> arasından hangi ikisini seçmemiz gerektiğini lütfen ankette belirtin. Benim kalbim Alex ve Mustafa'dan yana. Hayatta hayalimde böyle bir şey var. Alex işte Interrail yaparken İstanbul'a geliyor. Mustafa ile Sultanahmet Meydanı'nda tanışıyorlar ve ilk görüşte aşk, ama Mustafa'nın ailesi aşklarına engel oluyor. Çok tutucu bir aile olduğu için ve onlar kaçıyor ve bu Sims dünyasına geliyorlar. <laughs> Burada da şimdi sahte pasaportla falan geliyorlar. Burada mahsurlar. Buradan kaçmaları lazım. Bir şekilde gerçek aşk için, hani aşkta ve savaşta her şey mübahtır derler ya. <laughs> Cimcimeyi dolandırmayı düşünerek, Cimcime üstüne bir şeyler giyer misin? Ortada böyle gezmesen daha iyi olacak yani. Cimcimeyi dolandırmak amacıyla biri Cimcime'nin kalbine, biri de evine sızıyor. Bu şekilde de hani Alex Cimcime ile evlendikten sonra parayı alıp Mustafa ile kaçarlar diye düşünüyorum. Planım böyle. Ama açıkçası sizin fikrinizi sormadan direkt bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden belirtin. Eğer diğer ikililerden seçerseniz ben onlara yine kılıfına uydururum. Yani işte Zümrüt ve Mustafa olabilir. Zümrüt ve Alex ya da Alex'le Mustafa. Lütfen ankete oy verin. Fikirleriniz benim için çok önemli tabii ki. Ben bu bölümde <laughs> Konuşamıyorum. Bu bölümde Safinaz'ı bir büyütelim diyorum bu akşam. Cimcime'yi özlemişim. Bu arada eğer sadece bu serimi takip ediyorsanız, Greenberg ailesini falan izlemiyorsanız, video atamamamın sebebi bazı sağlık sorunları yaşıyordum. Fiziksel olarak beni engelleyen. O yüzden atamamıştım. Şu an daha iyiyim. Cimcime'yi biri arıyor. Alex. Alex diyor ki gelip takılmak ister misin diyor. Tamam diyelim. Alex'in evini hiç görmedik çünkü nerede yaşıyor bilmiyoruz. Tamam diyelim. Tamam dedim. O mu gelmek istedi? Yo, sen gelir misin demişti sanki. Şu an ne hata yaptığımı bilmiyorum. Neyse. İhtiyaçlara bir bakalım. Doğum günü kızı Safinaz pis. Biri onu yıkasın. Zümrüt, bebeğimi yıkar mısın? Chatleşmesen acaba şeylerde. İnternette. Bebeğimi yıka. Mustafa sen de satranç oynayacağına bize git güzel bir yemek yap. Hatta iki yemek. Alex gelmek istemiş. Şu an geliyor. Ben yanlış okumuşum. Bize bir şey yap. Bilmiyorum. Havalı bir şey yap. Bundan yap. Sebze bir şeyi. Ondan sonra da pasta yap. Çünkü Safinaz'ı büyüteceğiz. Çikolatalı kek. Alex geldi. Alex'i karşılayacak kişi kim olacak? Bence bir Alex'e bakalım. Kendi direkt ne yapmaya gidecek? Bizle mi konuşacak? Cimcime kendi kendine konuşuyor bu arada. Kapıyı açmamızı istiyor. Biri kapıya baksın lütfen. Kimse bakmıyor mu? Cimcime sen bakacaksın galiba. Bilmiyorum. Alex gitme tamam. Ne yapıyorsun ya? Üstsüz üstsüz bizi etkilemeye çalışıyor. Koşuya çıktı. Ay onu biri eve çağırsın. Alex gelir misin? Gitme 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 tamam, yakışıklısın anladık. Onu çağıralım da en azından evin içine girsin. Sonra hareketlerini gözlemleyelim. Bu sırada tabii ki Mustafa Bey ve Zümrüt Hanım evin işlerini aksatmasın. Ve bebeğimiz yıkanıyor şu anda. Bu güzelliğe bakın ya annesi. <laughs> Kıyamaz ona, şu tipe bakın. Nasıl bir çocuk olacak gerçekten merak ediyorum. Mustafa bu mutfağın hali ne? Yani evimize sızmaya çalışan bir casus olduğun buradan da belli sanki. İşini hiç iyi yapmıyorsun. <laughs> Alex'i tamam çağırıyoruz. Ne oluyor?
Oh, Whoopie Gorge.
Gayet sıcak davranıyor bize, bir sıkıntı yok. Bugün çocuğumuzun doğum günü var. Acaba gelmek ister misin? Diyelim. Sonra da şey yapalım. Trip atalım. <laughs> Bilmiyorum. Cimcime çok böyle gıcık biri gibi <laughs> geliyor bana. Eve çağırsak, şurada sohbet etsek mesela. Burada. Evin içine girsin istiyorum.
Zümrüt bence Safinaz'ı gerçekten seviyor. Yani ne kadar korkunç bir çocuk da olsa annesi gibi yani o büyütüyor sonuçta. Bilmiyorum, bence sevgi <laughs> dolu bir dadı. Ne? Evet, dadı. <laughs> Mustafa sadece 2. level'da mısın yemek yapmada ve bu yemeğin iğrenç kalitede olması bilmiyorum. Neyse, en azından pasta fena değil. Bunu atacağım. Yemeği döktük ya. Şuna bir de mum koysun da kimse gelip yemesin. Sen ne yapıyorsun? Forumlarda trollük yapmaya gidiyormuş. Eve geldi mi bu arada Alex? Bakmak istiyorum. Gelmiş, kendine bir içki koyuyor. <gasps> Alex. <laughs> Şimdi sen gel bize şöyle bir piyano çal. Çünkü piyano yeteneğin fena değildi diye hatırlıyorum senin. 4 yani. Hiç fena değil. Ortalama. Zümrüt niye rahatsız? Ortalıkta pislikler, bir şeyler. Mustafa buraları toplar mısın? Lütfen. Aa yani. Alex'i etkilemeye mi çalışıyoruz şu anda? Alex zaten bizimle bir şekilde yakınlaşmak istiyor. Yani niyeti iyi mi kötü mü? Aslında sevdiği bu ailede kim? Onu bilmiyorum. <laughs> Onu ankette siz karar vereceksiniz. Ya da Alex'i direkt aradan çıkarıp Mustafa ve Zümrüt'ün <laughs> oyunlarıyla da devam edebiliriz bu işe. Lütfen oy vermeyi unutmayın. Ya Mustafa evde tuvalet yokmuş gibi şu an gidip dışarıda çiçekleri işiyorsun. Neden yapıyorsun bunu? Ne pis bir şeysin sen. Neydin sen? Uşak. Yani evde sanki şey yok, tuvalet yok. Pis adam ya. Geldi çalımıza <laughs> işiyor. Bir garezin mi var yani cimcimeye? Varsa söyle. <laughs> Safinaz da burada babasıyla vakit geçiriyor. Ne güzel. Tamam git Alex, Alex. Bu senin çocuğun yani. Hani her ne kadar da çirkin olsa evlat evlattır. Bu ne? Güreşecek misin? <laughs> Nasıl yani? Neyse. Zümrüt sen de neden pijamayla dolanıyorsun? Aa, Alex'e mi bakıyor yoksa? Ah, benim de çocuğumun babası olabilir mi acaba diye mi düşünüyor? <laughs> Bilmiyorum. Zümrüt üstüne başka bir şey giyer misin? <clears throat> Lütfen. Tamam, iç kıyafetlerine takıl. Oh, Mustafa Bey'in köpüklü banyo keyfi. Önce çimenlere işe, sonra köpüklü banyo yap. Bence Safinaz'ı hazır herkes buradayken büyütebiliriz. Çünkü yani öyle çok sevdiğimiz bir insan yok hayatta düşündüğümüzde. Bence bu üçlü <laughs> beraber Safinaz'ın doğum günü için yeterli çoğunluğu oluşturuyor. Tamam, burada doğum günü pastası var. Herkes buraya gelsin. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Gitme, nereye gidiyorsun? Safinaz'a doğum günü partisi yapacağız. Gidiyor musun? Gidiyorsun gibime geldi. Hayır, koşuyor. Ne? Ne kadar sportif bir adam. Ne kadar da sportif biri. Gel buraya.
Of, onun gelmesini bekleyelim. <gasps> Zümrüt flirty oldu. Yoksa dın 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 dın. Zümrüt ve Cimcime mi birbirine aşık olmalı? Bilmiyorum. <laughs> Biri pastanın mumlarını söndürmüş. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Bir dakika. Ne? Pastada mum var görünüyor ama pastada mum yok. He, güzel, tamam. Bu arada Alex'i buldum. Koşu yapıyordu ormanda. Eve çağırıyorum. <laughs> Aa, Safinaz'ı biri yatırmış. Kendi kendine mi yatırdı acaba? Ay çok da uykusu var ve çok da huysuz. Büyütmesek mi? Ama bence tam zaman şu anda. Yani herkes evdeyken büyütelim. Büyüdüğünde uyur <laughs> artık kendileri. Ne yapıyorsunuz? İkiniz de Mustafa'yı düşünüyorsunuz. <gasps> Mustafa? İlah, flört mü ettin Zümrüt? Bir şey söyleyeceğim. Bu flört değilse ne? Bence bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Sadece bir flört. Kimse yokken ama. Tamam. Cimcime uzakta. <gasps> Karşılık verdiler. İnanmıyorum. Yoksa bu ikili mi? Aradığımız ikili. Bilmiyorum. <laughs> Ay tamam. Şey evde mi? Alex evde mi? Lütfen. Gittim yine ya. Aman bu da niye hareketli adam, bir durmuyor durduğu yerde. Tamam tamam tamam. Bilmiyorum Alex nerede? Öf neyse tamam, o olmasın doğum gününde sürekli kaçıyor. Ya da ben göremiyorum kesin şu an salak gibi. Biri evi yine kırmış. Kim yaptı onu? Bilmiyorum. Alex'i de bulamadım zaten. Kesin gözümün önünde görmüyorum. Çağırmayı deneyeyim son kez. Gelmiyorsa da gelme yani. Biz burada ufak aile arasında bir doğum günü yapacağız. Canavar çocuğumuzu büyüteceğiz. Acıktı falan zaten. Gelecekmiş. Tamam, biz çağırdık ve artık şey yapacağız. Kaldıracağız bebeğimizi. Üzülmüş çocuk işte ev yıkılmış diye. Cimcime büyütüyor tabii ki. Sen de gitme kendin. Ay iyice cozuttu bu kadın. Flörtöz hissediyor. Kendine içkiler koyuyor. İş sırasında sarhoş olmak çok iyi bir fikir değil bence. Bu da delirmiş durumda. Bu evde herkes deli. Bir tane sağlam yok. Yani cimcimenin de çok üstüne gitmemek lazım. Hadi Safinaz, büyüyorsun ve çok güzel bir çocuk olacaksın <laughs> demek isterdim ama hiç sanmıyorum. Bu arada başka çocuk yapalım mı? Bilmiyorum. Hikayeye göre ilerleriz. Bundan sonra olacaklarına göre ankete oy vermeyi sakın unutmayın.
Borkna.
Ya gelir misin? Manevi çocuğun büyüyor burada.
Ya oh, çok güzelmiş sesin Mustafa'cığım desem yalan olur. Büyüdü. Neye benzediğini mi? Bir şey söyleyeceğim. Normal bir şeye benziyor. Bir dakika. Sakiniz. Safinaz büyüdü. Safinaz çabuk sinirlenen biri olsun bence. Ya da kötü biri olsun. Ya da şeytani biri <laughs> olsun. Bence şeytani biri olsun. Daha önce hiç şeytani çocuğum olmamıştı gerçekten. Üf, bilmiyorum. Bu oluversin. Pardon. Böyle oluversin. Bir şey söyleyeyim mi? Fena durmuyor. Yani çocukluk halinden daha iyi. Biraz da Create Sim'de görmek istiyorum kendisini. Aa, doğum gününü kaçırdın. Kötü baba. Çocuğun büyüdü, kaçırdın. Ya yatma bir yatağına. Bir yüzünü görmek istiyorum. O güzel yüzünü bize bir göster. Hadi bakalım. Ama sanki toddler hali çok daha korkunçtu. Şu an daha böyle bir normale benziyor. Ama hiç belli olmaz. Asıl bundan sonraki halini anlarız. Şöyle bir baktığımızda burnu düzgün. Safinaz'ın burnunu hatırlayalım. Cimcime'nin pardon. Hani Cimcime'nin burnu ve çenesi eğer değişmeyecekse, büyüdüğünde de böyle kalacaksa düzgün yani bu çocuk. Gözleri bir tuhaf, kaşları bir tuhaf. Yani çok da düzgün değilmiş. Bilmiyorum, şapka takarız. <laughs> Gözleri güzel yani, rengi güzel en azından. Bakın CC indirmişim. Hiç farkında değilim. <laughs> Birkaç bir şey indirmiştim, orada gelmiş. Bu saç nasıl? Saç rengi çok kötü. Ama tabii bir şapka takmasını istiyorum. Tamam, Safinaz'ı giydirdik. Böyle çok normal biri olmadığı için ve kendini prenses sandığı için şatoda yaşıyor. Ve günlük hayatta saçma sapan şeyler giyiyor. Cimcime de çocuğuyla dalga geçmesinler diye şapka takmakta, şapka ve gözlük takmasını ısrarcı günlük hayatında. O yüzden kıyafetlerine genelde şapka ve gözlük var. Formula koymamışım. Böyle bu şekilde yani kıyafetleri var böyle. Bu bakın kamuflaj kıyafeti. Yeşil, yeşil, yeşil. <laughs> Neyse, şimdi bu büyümüş hali bana açıkçası umut verdi Safinaz'ın. O kadar da kötü görünmüyor. Sanki onun çocuğu bayağı normal görünüşlü bir sim <clears throat> pardon <laughs> olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama babası doğum gününü kaçırdı ve beni biraz sinirlendirdi. Bir türlü gelmedi. Yok, koşuya çıkmam lazım, eve gitmem lazım falan. Çocuğun uykusu var ve aç. Önce şu doğum günü pastandan ye. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Normal konuşuyorsunuz. Zümrüt beni korkutuyorsun. Niye öyle bakıyorsun? Ne yapıyorsun? Zümrüt beni korkutmaya <laughs> başladı.
Ya Zümrüt de konuşsun. Bence Zümrüt'le aralarında derin bir bağ var. Bu salak yine gitti koşmaya ya. Ama ne meraklıymışsın. Kaslarını kime göstermeye çalışıyorsun Alex? Bize söyle. Kimi etkilemeye çalışıyorsun? Zümrüt'ü mü? Mustafa'yı mı yoksa Cimcime'yi mi? Bilmiyorum. Gel sen de pasta ye bari. Yaptın o kadar. Eline sağlık. Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Ya çocuğun büyüdü. Gel bir doğum gününü kutla. Ona hediye ver hatta. Keman versin ona hediye olarak. Kendisi piyano çalıyor. Kızının da yani böyle iyi eğitimli, piyano, keman çalabilen biri olsun istiyormuş. O yüzden keman aldık ona.
Gensiva.
Ya
Arza.
bakalım sevdin mi hediyeni küçük Safinaz?
Perugi.
Ne oluyor? Sevmedi. Şımarık mısın acaba? Kaç çocuk onu ister biliyor musun? Şımarık ya. Git uyusan uykun da gelmiş zaten. <laughs> Sevmedi hediyeyi ya. Bakar mısınız? Sana bir yatak alalım da uyu. Dı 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 dı. Bunu alalım işte buraya. Güzel oldu. Aa, neyse çocuklar erken yatar. Mustafa sen evet ortalığı topla. Bunu da ben kaldırırım, tamam. Ah bunu sana Alex vermişti, hatırlıyor musun Cimcime? Değil mi? Alex vermişti, yanlış hatırlamıyorum. Zümrüt ne yapıyor? Zümrüt iyi ya. Zümrüt'e çok ısındım. Biraz böyle deli deli bakıyor. Beni biraz korkutuyor ama Zümrüt kleptomanyak bir sim. Yani böyle bir şeyleri çalmayınca strese giriyor. Mesela ama gerçi bunlar bizim eşyalarımız sayıldığı için çalamıyordur herhalde. Ama Zümrüt de dışarı çıkıp birazcık şey hayata mı atılsak, suç hayatına mı atılsak, ne dersiniz? Bir şey söyleyeyim mi? Bunu yapmadım ben daha önce galiba. Sims'te öyle bir şeyler çalma falan yapmadım. Ama bunun için bir şey yapmak istiyorum. Zümrüt'e kıyafet vermek istiyorum. Şey gibi yapacak. Böyle iyi evlere gidip mesela Gotların evi gibi işte hani böyle ne bileyim bir şey satıyormuş ya da bir şey tanıtıyormuş gibi yapıp eşyaları çalıyormuş Zümrüt ek iş olarak. <laughs> Bu evden bağımsız. Şu an çok yapasım geldi. Şimdi ani bir kararla hikayemizi şu yönde geliştirdik. Zümrüt'ün ve Mustafa'nın çok iyi insanlar olmadığını biliyoruz. Zümrüt bakın burada hırsız, yani bir şeyleri çalmayı seviyor. Ve bazen evden gizlice çıkıp diyor ki ya işte ya benim fatura yatırmam lazım <laughs> falan diye. Bu kıyafetini çıkartıyor ve bu kıyafetin içine giriyor. Dırın dırın dırın. Ve kendini Ziyagil ailesinden biri olarak tanıtıp zengin ailelere gidiyor. Onlara işte ne bileyim sizle bağlantı kurmak istiyorum, size tanışmak istiyorum, biz de bu çevrede oturuyoruz diye kendini tanıtıyor ve gidip evlerinde hırsızlık yapıyor. Şimdi biraz öyle bir şey yapacağız. İlk olarak Gotların evine gitmeyi düşünüyorum. Çünkü onlar yani gelmiş geçmiş en bilindik, en popüler Sims ailelerinden biri. Bu eldiven takmayı unuttum. Kesinlikle eldiven takmalıydık. Parmak izi kalmamalı. Hemen eldiven takacağım.
Tamam, eldivenleri taktım. Şu anda gideceğiz ve Cimcime'ye diyeceğiz ki Cimcime hanım, hanımım. Benim bir... Heh, şurada. Tamam. Faturalar hakkında söyleneceğiz. Benim faturaları yatırmam lazım. İşte markette işlerim var. Şehre iniyorum falan diye izin alıyoruz şu an Cimcime'den. Cimcime de habersiz habersiz tamam ya falan diyor. Salatasını yiyor. Tamam, Zümrüt Cimcime'den bugün için, bu akşam için izin aldı. Cimcime de sormadı. Akşam oldu bu saatte ne faturası ne işi neyse. Tamam, evden çıktık ve hemen havalı kıyafetimizi giyiyoruz. Dırın dırın. Zümrüt bayağı güzel <laughs> oldu böyle. Tın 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 tın. Ve şimdi hırsızlık zamanı. Hemen tanışıyoruz. Kendini tanıt. Ha, ben Zümrüt değil tabii ki Zümran. <laughs> Zümran Ziyagil. Merhaba. Çok zenginim. Sizinle tanışmak istiyorum. Duydum ki siz de zenginmişsiniz. Evinize girebilir miyim? Hırsızlık yapacağım. Tabii ki onu söyleme. Acaba evinize girebilir miyim? Yani bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Dırın dırın. Ay. Hayır. <gasps> Bu evde çalacak çok şey var şimdiden hissediyorum. <laughs> Tamam, girdik. Şöyle bir bakıyoruz eve. Ev biraz gotik ve ay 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 göremiyorum. Ne oluyor? Eski ve biraz çirkin. <laughs> Çünkü Sims'in ilk evlenen bir Sims 4'ün 2014'ten kalma olduğu için. Böyle burada Cassandra var. Burada küçük küçük Alexander var. Burada başka kimse yok şimdi. Kimse yokken bir şeyler çalmaya çalışacağız. Mesela bu lambalar ederi var mı? <laughs> Çalamıyor muyuz? Ha, şu lambayı, bunu çalabiliyoruz. Burada Cassandra var. Hiç akıllıcı olmaz. Gece de olmuş yani. Kimse de demiyor ne yapıyorsun. Burada Mortimer var. Mortimer'la satranç mı oynadık biz demin? Bu gaz lambası, onu çalıp ne yapacağız? Bu zengin bir şeye benziyor. Bu da bilmiyorum. Bu da zengin bir şeye benziyor. Tamam. Bunu çalalım. Burada adalet terazisi. 1 kilo pamuk mu ağırdır? 1 kilo... <laughs> Bilmiyorum. Şu an kimse var mı? Yapıyorsun bunu ama. Kimse yok değil mi? Kimse gelmiyor değil mi merdivenlerden? Yok. O bunlar uyumuş zaten. Bu oturuyor. Tamam. Çaldık. Niye kaçırdım? Ay kaçırdım yani şu anda. <laughs> Bir daha çalabiliyor muyuz acaba herhangi bir şey? Demin kimse geliyor mu diye kontrol ederken çalma anını kaçırdım ama başarılı bir hırsızlık girişimiydi. Kimse hiçbir şey fark etmedi ve terazi kayboldu. Zümrüt onu zimmetine geçirdi. O artık Zümran. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Kaçma kız, gel buraya. Cassandra ile konuşmaya gidiyor. Aa, tamam evet benim de işim bitmişti. Sadece sizinle bir tanışmak istedim falan deyip artık evine dönebilir. Yeni bir şey çaldığımız için de tekrar çalamıyorum. O yüzden bir başka Hırsızlık anını <laughs> umarım yakalayabilirim. Ben bir iki kere falan yaptım yani Sims 4'ü oynadığımdan beri. Çok az aslında böyle bir olayı bu kadar az oynamış olmam. Bilmiyorum. Ani gelişen bir karardı ama bence Zümrüt'ün ikinci hayatı eğlenceli. <laughs>
Fay.
Görüşmek üzere Cassandra'cığım. Büyüyünce çok güzel bir genç kız olacaksın diyemiyorum. Annenden çok babana benziyorsun çünkü <laughs> Mortimer çirkin. Bu bölümü burada bitireyim. Lütfen bana yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ankete de katılmayı unutmayın. Ve böyle videolardan daha fazla görmek isterseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tuhaf genlerle falan ne diyorum ben? <laughs> Hoşça kalın. Görüşürüz.